Erol Bulut karşılaşma sonrası bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maç öncesi belki de risk aldınız ve çok önemli bir galibiyette de bugünü tamamlıyorsunuz. Buradan 3 puanla ayrılacaksınız. Bugünkü maçı nasıl yorumlarsınız?
Her maçtan önce söylediğim gibi taktik bir savaş olacak. İki tarafta kazanmak isteyen taraf olacak. Ama inşallah kazanan taraf biz oluruz demiştim. Oyun geneline gidişatına baktığımızda ilk yarıda yeterince gol pozisyonuna girdik. 6 tane net pozisyonumuz var 90 dakika içerisine baktığımızda. Trabzon'un da 2-3 pozisyonu var. Aslında ilk yarı işi bitirmemiz gerekiyordu. 2-0'la en az içeri girmemiz gerekiyordu. Ama futbol, bazı şanslarınızı değerlendiremiyorsunuz. İkinci yarı gol attıktan sonra biraz baskı yedik. Takım biraz geri çekildi. Ama sonlara doğru yine yakaladığımız pozisyonlar vardı. 1-0 değil 2-0, 3-0, hatta ikinci yarıda oyunu bitirebilirdik. Futbolcularımı tebrik ediyorum. Gösterdikleri mücadeleden dolayı. İnşallah önümüzdeki maçta da aynı bu mücadeleyi gösterip yolumuza devam ederiz.
Hocam, şampiyonluk yolunda önemli bir baskı vardı takım üstünde de bu maç öncesinde. Nasıl hazırladınız aslında biraz da onu merak ediyorum.
O zaman Samandıra'ya bir gelmeniz gerekirdi. Tabii her mağlubiyetten sonra moraller bozuk oluyor doğal olarak. Hele de şampiyonluk için oynuyorsanız sonuçta Fenerbahçe her çıktığı maçı galibiyet için sahaya çıkıyor. Maalesef mağlubiyetler oluyor. Bu futbolun içinde var. Tabii futbolcularımıza bireysel görüşerek, toplantılar yaparak, moral vererek, yaptığımız hataları izleyerek oynayacağımız maçta bir daha etmemek, az hata yapmak. Bu maçta minimum hata demeyeyim de az hata yaparak yakaladığımız pozisyonlardan birini iyi değerlendirip iyi mücadele göstererek maçı almayı başardık.
Hocam, şampiyonluk şansınızı nasıl görüyorsunuz? Artık yavaş yavaş makas da daralıyor. Bundan sonra yarış nasıl olacaktır?
14 lig maçı var. 14 lig maçında her şey olabilir. O yüzden şu an herkes eşit görmese de ben eşit görüyorum.
Hocam, son olarak da daha fazla uzatmadan deplasmanda da en çok puan toplayan takım Fenerbahçe. Belki bununla ilgili bir görüşünüz vardır.
Aynısını da kendi sahamızda yapmamız gerekiyor. Üzerinde çalışıyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Başarılar.